Hepinize merhaba, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle beraber kek yapacağız arkadaşlar. Annem bana söyleyecek, ben de yapacağım. Arkadaşlar şimdi annem tarifi veriyor.
Evet, başlıyoruz. üç adet yumurta kırıyoruz.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi üç tane yumurtamız var. Biri şurada.
Kırıyoruz onları tek tek.
Kırayım. Şu çok şey. Ver. Ayşe kırdım şöyle. Şuraya koydum. Hemen öbür yumurtamı da kırıyorum. Bu kötü olabilir biraz derken. Evet arkadaşlar, kabuğu kaçırmamaya dikkat ediyorum. Kabuklu yumurtayı kimse, yani keki kimse sevmez arkadaşlar. Şöyle açıyor koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir elimi yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar elimi yıkayıp geldim. Üç tane gördüğünüz gibi yumurtayı kırdım. Anneciğim şimdi ne yapacağız?
Bir bardak şekeri içine boşaltacağız. İyice çırpacağız.
Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir bardak şekeri boşaltıyorum. Evet. Şimdi ne yapacağız?
Mikser, mikseri eline alacaksın. Önce bir hafif karıştır. Evet. Karıştır birbirine gir. Evet.
Evet arkadaşlar ilk önce karıştırıyoruz ki e, malzemeler birbirine alışsın.
Karıştır. Biraz tabağı bu tarafa çekebilirsin anneciğim. Evet. Şimdi çalıştırabilirsin mikserini.
Hangisi?
Üstteki sıkı tut. Havada değil. Heh. Çalıştır.
Arkadaşlar çok ses çıkıyor.
Devam. Köpük olana kadar. Köpük olana kadar. Biraz bekle.
Arkadaşlar acayip ses çıkıyor. Arkadaşlar şu an gerçekten çok değişik bir e, renk oldu. Böyle çok güzel devam ediyorum karıştırmaya.
Anne bu kadar yeter mi?
Biraz daha kızım.
Evet arkadaşlar biraz daha yapıyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Yeterli kızım. Şimdi
Arkadaşlar şu anneciğim bunu alayım, alayım mı?
kenara.
Şöyle koyayım.
Evet.
Anne şimdi neyi koyacağım?
Şimdi bir bardak zeytinyağını koyuyoruz içine.
Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi sarı gibi koyuyorum.
Dök.
Böyle arkadaşlar değiştirerek döktüm. Evet anneciğim şimdi ne yapacağız?
Bir bardak su koyacağız.
Şurada gördüğünüz gibi.
Hayır, o değil. O değil anneciğim.
Arkadaşlar hangisi? Evet arkadaşlar su buradaymış. Hemen böyle döküyorum arkadaşlar, dışarı dökmemeye gerçekten çok şey yapıyorum. Evet arkadaşlar döktüm. Anneciğim şimdi neyi koyacağız?
Karıştıralım önce.
Mikseri çalıştırayım mı?
Evet. Ama düşük şeyde olanı. Evet, üstteki. İçinde. Hı hı. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar iyi ki <laughs> önlüğümü giymişim.
Şeyle karıştır. Evet.
Anneciğim ilk önce ben böyle karıştırayım bence. Arkadaşlar şu an eğer önlüğümü giymeseydim üstüm fena halde yani kirlenecekti.
Şimdi unlu olan karışımı koyalım kızım.
Şöyle.
Yana koy. Evet.
Arkadaşlar şöyle görebiliyor musunuz? Koca bir tase un.
İki bardak unumuz var. Bir bardak nişastamız. Bir kabartma tozu.
Arkadaşlar annem derken ben döküyorum.
Bir de bir paket vanilyamız var.
Arkadaşlar <laughs> burası çok şey oldu.
Önce bir mikserle karıştır hafif.
Böyle karıştırıyoruz.
Evet.
Şöyle yapıyorum.
İçine bastırarak. Evet.
Çünkü arkadaşlar karışımlar birbirine şey olsun diye şöyle
Evet. İyice karıştır.
karıştırıyorum. Çünkü ilk önce mikserle yaparsam bayağı her tarafa sıçrar arkadaşlar. Hemen karıştırıyorum. Böyle arkadaşlar değişik bir kıvam böyle oldu. Unlu filan. Çok güzel oldu. Anneciğim mikserle karıştırayım mı?
Karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi.
Üsttekiyle dikkatli, çok kaldırmadan. Evet.
Arkadaşlar ara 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 yapıyorum. Çünkü e, her tarafa sıçrayabilir.
Ay, gel. Şşt.
Evet.
Evet arkadaşlar ara ara yapıyorum.
İyice karıştırıyoruz kızım. Topak topak kalmayacak.
Arkadaşlar böyle ara yapıyorum yoksa çok fena sıçrar. Anneciğim bu kadar yeter mi? Evet arkadaşlar devam ediyorum. Yeter mi anne?
Yeter canım. Şimdi yan tarafına koy.
Evet arkadaşlar şu an koyayım.
Bir saniye, ben sana bir tabak vereceğim kızım.
Şimdi ne yapacağım anne? Ne yapacağım?
Şunu alıyorsun.
Arkadaşlar alıyoruz. Şu unumuzun oldu.
Kenara şeyin, mikserin ucunu damlamasın diye.
Ucunu böyle koyacağım. Galiba kaseyle bir şeyimiz var.
İçine biraz daha kaydırabilirsin.
Evet.
Evet, tamam.
Galiba bununla bir işimiz var.
Şimdi onun biraz yarısını kek kalıbına döküyoruz kızım.
Kek kalıbına mı dökeceğiz?
Çek önüne.
Çünkü şöyle yapıyorum çünkü.
Önüne çek kek kalıbını. Çek çek.
İçine de arkadaşlar önceden yağlanmış şey koydum.
Yağlanmış kalıp hazır.
Kalıp hazır. Arkadaşlar şu an bunu nasıl dökeceğim hiç bilmiyorum. Anneciğim sen bana yeter dersin.
Kaldır biraz. Evet. Dök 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 dök. Dök anneciğim. Dökebilirsin. Yeterli. Güzel akıtmadan.
Şöyle yapayım.
Şu
Şöyle akıyor şöyle. Şöyle yapmam lazım.
spatula ile neyse olsun anneciğim. Tamam. Spatula ile kenardan alabilirsin içe doğru.
Koydum. Şunları mı koyuyoruz?
Evet.
Şöyle içine koyuyoruz.
İçe.
Ki arkadaşlar akmasın hamurumuz. Şöyle kek hamurumuzu şöyle alıyorum.
Şimdi içine kakaoyla,
Şunu da şuraya alalım. Kakao. Gördüğünüz kadar. Bunun için mi anneciğim, bunun için mi?
hayır, onun içine güzel biraz aşağıdan sıçramasın. Evet.
Çok güzel oldu.
Döktük iyice hepsini.
Evet arkadaşlar.
Şimdi iki buçuk,
Dört su arkadaşlar.
iki buçuk yemek kaşığı suyu da ilave ediyoruz. İki buçuk yemek kaşığı su, iki buçuk yemek kaşığı da kakao koyduk. Şimdi onları da güzelce karıştırıyoruz.
Mikserle mi spatula?
Mikserle önce açmadan şöyle bir karıştır, sıçramasın.
Arkadaşlar ilk önce şöyle yapıyorum. Ezilsin kakao. Çünkü karıştırıyorum şimdi.
Karıştır. Evet.
Arkadaşlar o kadar güzel kokuyor ki bilseniz, koklayabilseniz arkadaşlar. Böyle çikolatalı kek, zaten bizim de çikolatalı kek yapacağız.
Şu
Arkadaşlar elime bulaştı.
Evet arkadaşlar, şimdi çırpmaya başlıyorum.
İyice karıştı mı kızım?
Yeter mi anne?
Yeter. Karıştı iyice.
Şöyle gördüğünüz
Şimdi gene onu tabağın kenarına koyuyorsun annem.
şöyle kendi tabağa.
Evet, spatulanı alıyorsun.
Spatulam şurada kaldı.
Evet.
Ben aldım.
Güzelce o kenarlardan böyle aşağı doğru evet indiriyorsun.
Şöyle.
Onu da kekin sade olan bölümün üzerine döküyoruz.
Arkadaşlar siz de bunu kolaylıkla evde malzemelerinizle yapabilirsiniz.
Tamam kızım. Şimdi boşalt onu.
Spatulayı koyayım şuraya.
Evet.
Evet arkadaşlar şu an çok zor. Arkadaşlar neden hep orası geliyor arkadaşlar, anlamış da değilim elime.
Döküyoruz. Gezdirerek üzerinden böyle.
Arkadaşlar bu en zoru.
Sen dök, ben şöyle gezdireyim.
Arkadaşlar ben gezdiremiyorum arkadaşlar. Çünkü o kadar ağır ki.
Spatula yardımıyla
Arkadaşlar biraz da <laughs> annem yardım ediyor çünkü bayağı tutmak gerçekten bayağı zor.
sıkı tut.
Şöyle ağır çünkü arkadaşlar. Şöyle
Bu tarafa getir kızım.
şu tarafa getiriyorum arkadaşlar çünkü şurası az.
Biraz, evet. Kaldırır mısın annem biraz? Evet.
Anne, arkadaşlar elim.
Biraz bu da bana doğru. Bana doğru.
<laughs> Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar düşeceğim. Anne yeter mi? Düşeceğim. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bayağı ağırmış. Arkadaşlar elimi ben bir yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu an çok güzel oldu.
Evet, şu an kakaolu harcımızı da döktük. Şimdi karıştıracağız. İkili olacak.
Şöyle şekilli galiba yapacağız.
Evet, karıştırıyoruz. Bastırarak içine çubuğu, evet.
Şöyle arkadaşlar çubukla şekillendiriyoruz.
Alt üst karıştırarak.
Kakao yayılsın diye hem de şekillensin diye.
Evet, karışsın. Evet. İçine bastır kızım.
Arkadaşlar böyle dalgalar çiziyorum. Daire mi dalgalar mı? Çok güzel oluyor arkadaşlar. Keşke burada olup koklayabilseydiniz. Arkadaşlar bu korona günlerinde evdeki imkanlarımızla size video atmaya çalışıyoruz. Anneciğim yeter mi?
Yeterli. Şimdi yüz seksen derece fırınımızda kekimiz girmek üzere.
Evet arkadaşlar ben koyayım.
Şöyle.
Açıyoruz. Gel.
Şu annem açsın.
Fırın kapağımızı açıyoruz.
Üst katta mı alt katta mı?
Telin üstüne
Şöyle dökmeden.
dikkat et. Eline dikkat ediyoruz. Atıyorsun ve kapatıyoruz.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu anlık pişince yine videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar kekimiz çek. Ay arkadaşlar kekimiz pişti. Şimdi eldivenimi giyip keki alacağım. Şurada da öbür elimden tutmak için. Arkadaşlar acaba alabilecek miyim? Arkadaşlar ama yanınızda lütfen <gasps> arkadaşlar çok, lütfen yanınızda bir büyüğünüz olsun.
Önce piştiğine bak.
Arkadaşlar ilk önce şöyle eldivenimi çıkartayım. Şunu arkadaşlar çok şey oldu. Gel kek çek. Evet arkadaşlar ilk önce şöyle bakıyoruz. Eğer yapışmıyorsa pişti demektir. Evet arkadaşlar yapışmadığına göre pişmiş. Hemen tekrardan eldivenimi takıp kekimizi alacağım. Arkadaşlar lütfen bunu yaparken yanınızda gerçekten bir büyüğünüz olsun. Altına da bir şey koyduk. Arkadaşlar fırınımızda hemen bir şöyle koyalım çünkü sıcak olabilir fırın, yani pişebilir. Evet arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla yaptım, çok fena. Şöyle eldivenimi giyeyim göstereyim. Arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar bakın şöyle kekimiz oldu. Çok güzel. Arkadaşlar siz de bu tarifi deneyebilirsiniz. Hoşça kalın.